One, two, three, and four, five, six, seven, eight, go, go, go. Da da, down, home, ba, ba, da, da.
Six. Yeah, what's after that? Six, seven, eight. Yeah.
Burada olduğum için çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Çok değerli eğitmenlerden çok değerli bilgiler öğreniyoruz. Ee, beden farkındalığım çok arttı bu süreç içerisinde. Aynı zamanda onlarla aynı sahneye paylaşacak olmak, yeni insanlarla, yeni bir ekiple yeni bir sahneyi paylaşacak olmak gerçekten çok heyecan verici.
Um, seven, eight. Yeah. Um, try to
Ee, burada e, Martha Graham tekniği öğreniyoruz. Amerika'dan gelen koreograflarımızla. Ee, çok şanslıyız e, böyle bir fırsata sahip olduğumuz için. Çünkü hani bizim Amerika'ya gidip bu eğitimi almamız çok zor ama onlar bizim ayağımıza geldi şu anda.
five, six. Yeah. So let's do left. Yeah. So left leg. Yeah. Five, six. Yeah. So a little bit. Two, three, four, five. Five. Yeah. Two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, five, six, seven, eight, one, two. You stay on the leg. Oh, you mean for the five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, four. Well, it's very special for me to be here. This is the third time that I've been to Turkey and the second time in Izmir, and it always has a special place in my heart. Um, the festival is world-renowned, and we dance outside, and it's beautiful, so you connect with nature and, of course, everybody. And it's really great to teach the community and teach the these dancers that wanna learn about Martha Graham and dance, to teach them movement and movement vocabulary. It's, even though there's a separation with language, the, the dance movement connects us. Huh? One, two, three, four, five, six, seven, eight, one.
So Martha Graham Company is working with Izmir Culture and Art and Education Foundation, and we're working together, um, for this project. So the company sent two dancers, me And uh, Lloyd Knight. And here working with local dancers. Now we have
Five, six, seven, eight, one, two, yeah.
Bizim e, Doktor Nejat Eczacıbaşı beste yarışmamız var ve burada e, genç e, bestecileri e, gerçekten e, çok ciddi anlamda e, motive etmek için yapılan bir e, yarışma.
Seven, eight, one, two, yeah.
Ve e, bizim bestecilerimizden bir tanesine e, bir koreografi yapabilir misiniz dedim ve bunu bir e, şeyle, bizim Türk dansçılarla öncelikli olarak e, İzmir Festivali'nde sahneleyelim dedim. Ve şimdi onun da e, çalışmaları sürüyor. E, iki e, koreograf buraya geldi. E, Ying Yang ve e, Lloyd Knight. E, onlarla çalışıyor. Kendileri hem e, baş dansçı hem de e, Martha Graham'in koreografları. E, umarım e, çok güzel bir performans ortaya çıkacak. Önümüzdeki e, günlerde de e, Martha Graham dans, dansçıları gelecek buraya ve hepsi hep birlikte e, sahne alacaklar. Bence e, kendi bestecilerimizin ve kendi dansçılarımızın adını yurt dışında duyurmak için ve otuz beşinci yılın e, gerçekten taçlandırıldığı bir performans olacak, inanıyorum buna.
Five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two. Yeah.